Bugünler bu kitap için yazılmıştır. Hikaye başlıyor. Of ya, çok adam öldürdüm. Hadi diamondlarla enchant basayım. Kedi. Zırhımı çıkaracağım, ilerleme. Oh.
I'm waking up, I need silk touch, an unbreakable sword, and my phone needs punch.
Oy, çok güzelmiş lan. Oha lan, gidelim. Hadi gidiyoruz. Hı? Kapıyı açayım mı kedi? Aç, tamam. Creeper. Oha lan, krallar var. Koş koş koş. Oha, zombi çıktı. Git lan. Öldünüz siz lan. Lan bu ok geçirmiyor. Ha lan bu ne? Öl. Nereye gidecek? Aha, geçirdi. Ne oldu? Vuramadın. Gaz nerede? Aha. Ha ha ha. Patlatacağım. Hayır. Öl. Hayır. Oha lan, nasıl yaptın? Kedi dışarı çık. Yanımda zombi çıktı. Wither mı lan bu? Aa, ah çok acıdı. Şu evi patlatalım. Hayır. Sizin sıçarım. Hayır. O kadar iksir boşuna gitti. Kedi kalkan.
Git oraya. Al sana. Hemen jump. Kafanı koparırım lan senin. Kafa gitti lan. Çok sinirlendim şimdi. Kan akıyor. Woohoo!